Ekranlarınıza yansıyan bu görüntüler Yemen'in başkenti Sana'da Faj Attan Dağı'nın eteklerine kurulu küçük bir köyden. Adını bir kaleden alan Attan Fort köyü koalisyon bombardımanıyla yerle bir olmuş. Bu köyde yaşayan onlarca kadın, erkek ve çocuk şarapnel parçalarıyla ya ölmüş ya da ciddi şekilde yara almış. Ancak bölgeye hava operasyonlarını düzenleyen Suudi Arabistan liderliğindeki koalisyona göre bu köyde Yemen ordusuna ait silah cephanesi saklanıyor. Koalisyon güçleri Sana'nın batısındaki Es-Sibaha Cumhuriyet Muhafızları kampını Faj Attan Dağı'ndaki ve Harp Okulu'ndaki silah depolarını hedef aldı. Operasyonların düzenlendiği bölgelerde şiddetli patlamalar devam ediyor.
جت القنبلة بزت ما لا منها مكة، جاءت فوقنا حجار والشظايا وعورن رجلي ويدي وراسي، أصحابي نصهم أرجلهم ويداتهم.
Köye adeta bomba yağdırdılar. Kayalar ve şarapnel parçaları üzerimize düştü. Bacağım, kafam ve elim yara aldı. Arkadaşlarımın yarısı, çocuklar hepsi yaralandı.
السكان هنا ولضيق الحال لجأوا منذ عشرات السنين لهذه القرية الأثرية ليؤمنوا مسكنا لعائلاتهم، لكنهم الآن أصبحوا مهددين بالرحيل مرة أخرى بفعل الضربات الجوية التي دمرت عددا من بيوت هذه القرية وشردت جزءا من سكانها مرة أخرى.
Buraya yerleşen halk 10 yıl önce yoksulluk ve kötü şartlardan kaçtı. Aileleri için güvenilir bir yer arayışı içerisindeydiler ama şimdi başa döndüler ve yeniden tehlike altındalar. Hava saldırılarında birçoğu evlerini kaybetti. Saldırılar çok sayıda kişiyi yine evsiz bıraktı. Bu köyde her şeye rağmen 53 aile yaşamlarını sürdürmeye devam ediyor. Savaş başlamadan önce de bu köye yerleşen halk, Sana merkezindeki kötü şartlardan kaçan yoksul bir kesimdi. Çocukların birçoğu sağlık hizmetlerindeki yetersizlikten dolayı ağır hastalıklarla mücadele veriyor. Kısıtlı insani yardımlarsa bu küçük köye ulaşmıyor. Köy sakinleri bu savaşta yer almamaları ve hatta savaşın nedenlerini dahi anlamamalarına rağmen en büyük bedelin kendilerine ödetildiğini söylüyor.
شديدة صارت الضحية في هذا الحرب، يعني بين الطرفين لم يلتفت إليهم هؤلاء ولا هؤلاء، ولم تصل إليهم منظمات يعني إغاثة، ولم يعني حتى الإعلاميين مقصرين في حق ما، يعني لم يطلعوا يصوروا لنا حتى العالم حقيقة ما وقع في هذه القرية، مع أنها أول قرية دمرت على وجه اليمن.
Bu köydeki insanlar çok zor durumda. Bu savaşın mağduru onlar. Hiçbir insani yardım buraya ulaşmadı. Basın mensupları bile buraya gelip olan biteni anlatmıyor. Bu korkunç yıkımı insanlara duyurmuyor. En azından insanlar savaşın nelere mal olduğunu görebilir. Savaş başladıktan sonra ilk yıkılan köy burası oldu.
حصلت انفجرت في المعسكر وخرجت كلها فوقنا القذايف والقنابل والهذا، هجمت بيوتنا واحنا طالبين الله عز وجل نعيش طبيعة.
Askeri kışla yakınında ciddi bir patlama yaşandı. Silah ve mühimmatlar hedef alınmıştı. Kafamızın üzerinde füzeler uçuyordu.
الحين نشوف البيوت مدمرات ولا الحين ما بشي نسي ولا معنا اي حاجة.
Evlerimiz yıkıldı. Etrafınıza bir bakın. Hiçbir şeyimiz yok ve kimsenin umrunda değiliz. Bu köyde yaşayanlar unutulan ve kıtlığa sürüklenen 10 milyon Yemenli savaş mağdurlarından sadece birkaçı. Ülkede ekonominin yerle bir edilmesi, altyapının çökmesi ve ülkenin karadan ve denizden ablukaya alınması burada hayatı adeta cehenneme çevirmiş.